Evet sayın seyirciler, göçmen kızı bakalım bugün size ne anlatacak?
Bugün anlatmayacağız, rahatlatacağız.
Aa, uygulayacağız mı?
Hem uygulayacağız, rahatlatacağız ama rahatlatırken de anlatmaya çalışacağız.
Kimde? Kesin bende uygulayacağız.
Şimdi sevgili seyirciler, daha önceden bu masaj şiltesinin üzerine oturup anlatmaya çalıştım. Fakat bu tanıtımımızda biraz daha farklılık yapalım. Çünkü Türkiye ekranlarında ilk kez, bakın Türkiye diyorum, yani genel İstanbul, Ankara demiyorum, bütün Türkiye genelindeki yayın yapan televizyonlarda bir ilktir bu. O da Rumeli TV ekranında sizlerle buluşturmaya başladığımız masaj şiltesi. Şimdi bakın, siz bir tutar mısınız rica edeceğim. Şimdi sevgili seyirciler, masaj şiltemizi şöyle göstereyim. Bakın şöyle bir şiltemiz, bakın üstüne koyduk. Böyle bir aparat, sadece şilte formunda.
Yani herhangi bir sandalyeye koyabiliriz.
Evet, yani bu komple aradığınızda koltuk gelmiyor. Bu bildiğiniz gördüğünüz şiltemiz, bakın şöyle gösteriyoruz. Şiltemiz, burada cırt cırtları var sevgili seyirciler. Cırt cırtlarından biz bunu koltuğumuza, hani zaman kaybı olmasın diye öncesinden cırt cırtlarından sabitledik alttan ve koyduk. Bakın bir şilte bunu komple bir masaj koltuğu haline getirdi. Şimdi Nevin Hanım, ben üzerinde oturup daha önceki tanıtımlarda seyircilerimize anlattım.
Evet.
İnsanın böyle nasıl anlatayım, bir relax oluyorsunuz, bir relax oluyorsunuz.
Özellikle benim gibi yorgun insanların, çok çalışan.
Buyurun oturun, buyurun oturun, buyurun. Dur şöyle.
Ah, oh, mümkünse burada sunabilir miyim bugünkü programı abicim?
Evet. Şimdi çalışıyor. Sevgili seyirciler, ben bu sefer ayakta duracağım. Nevin Hanım kendi düşüncelerini, duygularını bize anlatacak.
Aman Allah'ım, bu ne böyle?
Sevgili seyirciler, piyasada 200, şöyle göstereyim. Hatta siz tutabilirsiniz.
Evet, ben evet biliyorum.
Heh.
Önce bacaktan başlıyorum.
Piyasada 299 TL'ye bul da alabilirsen diyebileceğimiz bu masaj şiltesini sevgili seyirciler, ekranlarda ilk kez siz sevgili seyircilerimiz, biliyorsunuz halkımız rahat seviyor çünkü akşamları iş dönüşü rahatlamak istiyorsunuz. Evinizde, iş yerinizde, ofiste, hatta arabanızda kullanabileceğiniz bu masaj şiltesi.
Aman Allah'ım, bu ne güzellik böyle.
Bakın şimdi,
Ben programı böyle sunmak istiyorum efendim.
ben dedim zaten oturan kalkmak istemiyor ondan.
Evet.
Sevgili seyirciler, öyle çok özelliği olan, hatta şöyle söyleyelim, bu masaj şiltesi kendi konusunun eksperi diyelim. 7 ayrı motoru var. Bakın 7 ayrı motoru var. 8 ayrıysa masaj yapıyor. Bakın 8 ayrı, 7 ayrı motoru, 8 ayrı masaj ayarlayıcısı var. Şimdi burada function tuşu var kumandanın üzerinde. Function tuşuna bastığınızda o 8 ayrı masaj moduna her bastığınızda ayrı ayrı geçişler sağlıyor. Ve siz hangisi o anda sizin rahatınıza geliyorsa Onunla masajınıza devam ediyorsunuz. Ayrıca orada part kontrol tuşu var. O part kontrol tuşuna da bastığınızda otomatik moda alıyorsunuz masaj şiltenizi. Ne oluyor? Siz hiçbir daha karışmıyorsunuz. Üzerinde uyuyun. 3 saat, 5 saat uykunuz geldi. Acaba bir problem, bir sıkıntı olur mu kaygısına düşmeden part kontrol tuşuna bastığınızda 3 ayrı zamanlayıcısı var. O 8 ayrı masaj modu o zamanlayıcı çerçevesinde kendi kendine değişkenlik göstererek siz hiç karışmıyorsunuz. Bir duruyor, bir çalışıyor. Bir duruyor, bir çalışıyor. Bakın Nevin Hanım'ın uykusu geldi. Kendi kendine çalışıyor. Siz sadece oturuyorsunuz, keyfini sürüyorsunuz sevgili seyirciler. Bakın evde, işte, ofiste, otomobilde, otomobilinizde her yerde kullanabilirsiniz. 0212 233 36 36'yı arıyorsunuz. Piyasada 299 TL'ye bul, hani param var ama bul da alabilirsen olan bu masaj şiltesini. Çünkü değerli seyirciler bırakın, evet.
Şarjla mı çalışıyor? Onu da anlatalım seyircilere.
Yok, o şöyle çalışıyor.
Evet.
Arabanızda çakmak girişine takıyorsunuz.
Evet.
Normal evinizde de fişi takıyorsunuz.
Aman Allah'ım, hemen alıyorum arabama.
Evet. Bir de şunu söyleyeyim Nevin Hanım.
Efendim.
İnsanlarımız şu anda piyasada arasalar da kolay kolay bulamıyorlar. Hani bırakın bizim fiyatımızı 299 TL'ye alacağım deseler bile bulamıyorlar. Şu anda bulunmayan bir masaj şiltesi. Biz sizler için özel anlaşma yaptık sevgili seyirciler. Rumeli TV seyreden siz seyircilerimize bugün şu anda bu program için 150 adet göndereceğiz. 0212 233 56 56'yı arayan siz seyircilerimize kaç paraya biliyor musunuz Nevin Hanım?
İnanılmaz güzel. Kaç para?
Bırakın 299 TL'leri. Biz öyle hani çok para kazanmanın derdinde değiliz. Biz sizlere çok gönderelim, az kazanalım ama çok gönderelim. Sürüm bizim için önemli. Onun için kargosu, KDV'si, kuryesi, ÖTV'si, yani aklınıza gelecek her şey dahil kapınıza teslim. Sadece ve sadece 99 Türk Lirası.
Evet, ne yapıyoruz? Göçmen kızını izlerken alo diyoruz, alan kodu 0212 233 36 36'dan.
Evet.
Bu güzel ürüne nasıl sahip oluyoruz? Kargo KDV dahil sadece.
99 TL.
İşte bu.
Şimdi siz ve sizin gibi oturanlar Nevin Hanım rahat etsin diye şiltemiz sevgili seyirciler %100 deri kaplamadır.
Rahat edin diyoruz. Ay şimdiden sonra daha güzel sunacağım programı. Çok rahatlattı beni.
%100 deri. Bakın başka özellik şeylere geçin. Ha bir de ona bakın. O nasıl?
Bu titretiyor her tarafını.
Her biri farklı. Her biri farklı mod. Sevgili seyirciler %100 deri kaplamadır. Bakın sadece masaj yapma özelliği yok bu masaj şiltesinin. Ayrıca ısıtma özelliği de var. Bakın şimdi şuradaki tuşa bastığınızda, head tuşuna bastığınızda şilte yavaş yavaş kendini ısıtmaya başlıyor.
Aa, o da mı var? Çok güzel.
Şimdi burada aklımıza hani Nerede kullanabiliriz sadece ısıtma modunu diye düşündüğünüzde, diyelim ki eviniz soğuk, dışarıdan geldiniz. Hani masaj şiltesini koltuğa koydunuz, artık o masaj koltuğu oldu. Size masaj yapsın istiyorsunuz ama evinizde o anda soğuk. Belki uyuma biraz kestirme ihtimaliniz var koltuğun üzerinde. O zaman head tuşuna bastığınızda sevgili seyirciler, o aynı zamanda ısıtma özelliği de olduğundan dolayı hem masaj yapıyor hem de ısınmaya başlıyorsunuz. Sırt bölgeniz, bel bölgeniz sıcacık sımsıcacık olmaya başlıyor. Hem masaj yapıyor hem ısıtıyor. Yani tam dört dörtlük bir konfor sevgili seyirciler. Şimdi bu masaj şiltesini koydunuz.
Çok güzel, çok beğendim. Ben de istiyorum bundan.
<laughs> Size her yere taşıyabilirsiniz.
İstiyorum arabama da evime de her yere taşıyabilirsiniz bunu.
Üzerinde sevgili seyirciler kitabınızı okuyun. Gazetenizi okuyun. Günlük işlerinizi yapın üzerinde.
Evet.
Ev işi yapar mısınız diyeceğim ama hani böyle mutfak işi onu yapamazsınız. O ayakta olması gerekiyor ama oh ne güzel. Yani kitap okumayı sevenler, gazetelerini okumayı sevenler, hani notları varsa öğretmenler, hani yazılı kağıtları okurlar. O ne güzel.
Hayır, bir de bir şey söyleyeceğim. Bunların sandalyesi satılıyor. Sandalye her yere taşıyamazsınız. Bunu gittiğiniz evinize, birkaç tane eviniz varsa arabanızda, ofisinizde, alt katta, üst katta her yerde taşıyabilirsiniz.
Evet.
Çok rahat.
Aynen öyle. Sevgili seyirciler,
Alın bence. Pişman olmayacaksınız.
şimdi ısıtma modundan bahsettik. Şimdi şu çok önemli.
Evet.
Bakın şu örneği de vermek istiyorum. Isıtma deyince ülkemiz zaten Türkiye araba zengini. Özellikle İstanbul. Her tarafta arabalar var. Herkesin arabası var. Artık bir tane yetmiyor, iki tane alanlar var. Ama elin zengini sevgili seyirciler 100-150 milyar lira ödediğinde, 100-150 bin TL ödediğinde son model en lüks arabaları aldığında onlarda zaten ısıtmalı koltuk var. Onların o fiyatlarının çok böyle astronomik olmasının sebeplerinden biri de ısıtmalı koltuklarının olması geliyor. Fakat bizim arabamız belki o kadar yüksek fiyatlı arabalar değil ama bizim onlardan, o arabaları kullananlardan günahımız ne sevgili seyirciler? Biz de ne yapıyoruz? İşte size vermiş olduğumuz bu masaj şiltesiyle arabanıza yerleştiriyorsunuz.
Çok güzel ya ama.
Çak bakın şöyle alacağım.
Evet.
Bakın sevgili seyirciler, aparatımız burada. Çakmaktan girişimiz. Bu aparatı arabanızın çakmak girişine bağlıyorsunuz ve şilteniz böylelikle otomobilinize de çalışıyor. Sizin de o 100 bin, 150 bin TL'lik arabalardaki ısıtmalı koltuğa siz de kendi arabanızda sahip oluyorsunuz. Hem masaj yapıyor, hem ısıtıyor. Böylelikle uzun yollara gittiğinizde uzun yolda hiçbir sıkıntı çekmeden, sırt ağrısı çekmeden, bel ağrısı çekmeden arabanızı rahat rahat kullanıyorsunuz. Şimdi burada tır şoförlerine, otobüs şoförlerine, kamyon şoförlerine, uzun saatler araba kullanan bütün şoförlere sesleniyorum. Hani bilirsiniz ki bel fıtığı en çok uzun yol şoförlerinde oluşur. O başlangıcı olur. Sonra da eğer bunun tedavisi için veyahut da önüne geçmek için bir önlem almazsanız o sizi bel fıtığına kadar götürür. O zaman uzun yol şoförlerine bu masaj Koltuğumuzu, şiltemizi öneriyoruz sevgili seyirciler. Arabanızda kullanmaya başladıktan sonra hem masajını yapacak hem ısıtacağı için sizi ayrıca bel fıtığına yakalanma riskini de ortadan kaldıracak. Böyle bir özelliği var. Bakın çok önemli. Bel fıtığı olma riskini de ortadan kaldıracak. Size masaj yaparken, rahatlatırken bel fıtığı olma riskini de ortadan kaldıracak. Sırt ağrınız varsa özellikle bakın bu masaj şiltesi baş bölgesine de masaj yaptığı için boyun fıtığı problemi yaşayanlar veyahut da hani böyle sağa sola çevirirken bir ağrılardan, sızılardan dolayı başını oynatamayan sevgili seyircilerimiz varsa bu masaj şiltesi sayesinde o ağrılar ve sızılardan da kurtulacaksınız. Aslında çok fonksiyonlu. Herkesin evinde mutlaka bulunması gereken bir masaj şiltesi diyor sevgili seyirciler. Evet, bir şilte, bildiğiniz şilte. Hani taşırsınız ya, banka oturursunuz yazlıkta mesela. Şiltenizi koyarsınız koltuğunuzun altına. Kapınızın önündeki iskeledeki bankın üstüne koyar, üzerine de oturursunuz. İşte öyle bir şilte. Fakat bunun özelliği üzerine konduğu koltuğu masaj koltuğuna dönüştürüyor. Bakın bunun altını çiziyorum. Şilte ama koltuğa yerleştirdikten sonra tam bir masaj koltuğu oluyor. Türkiye ekranlarında ilk kez Rumeli TV'de sevgili seyirciler 99 TL gibi sudan ucuz, bedavadan biraz pahalı bir fiyata geliyor. Evet, yanlış duymuyorsunuz. 99 TL'ye kargo, kurye, KDV her şey dahil 99 TL 0212 233 36 36 0212 233 36 36'yı arayacaksınız. 150 tane var şu anda elimizde. İlk arayan 150 kişiye 0212 233 36 36'yı arayanlara göndereceğiz. Efendim? Söyle. Ha, bir dakika.
Evet.
Şimdi bu arada tabii sevgili seyirciler, herkes şu an stüdyomuzda da bayağı bir kalabalık. Herkes bu masaj şiltesine ne yapalım? Söyle. Ha, şimdi evet buradan şiltemizi de alıyoruz, göstereceğiz.
Evet.
Şimdi sevgili seyirciler, buyurun Nevin Hanım. Herkes şimdi buradaki arkadaşlarımız da söylüyor. Seyircilerimiz diyorlar masaj şiltesini iyicene bir görsünler. Şöyle bir gösterelim.
Şöyle gösterelim.
Gösterelim. Nasıl yapacağız? Bir tutarsak şöyle.
Ben tutayım. Şuradan. Zaten gözüküyor ama bu. Böyle böyle.
Heh. Bakın sevgili seyirciler, ben şu anda şöyle çözdüm. Ama çalışıyor, kapatalım mı? <laughs>
Ben alıştım çalıştırmaya tabii ki onu.
Şöyle tutarsın. Bakın sevgili seyirciler, şiltemizi çıkartalım.
Evet.
Şöyle, çok teşekkür ederim. Bir dakika.
Bu da böyle.
Evet.
Çok kolay.
Evet, görün yani işte bu kadar sevgili seyirciler.
Çok basit ama ben çok beğendim.
Herkes görsün.
Şöyle arka tarafında göstereyim. İnanılmaz güzel. Bakın istediğiniz koltuğunuzda, koltuk çok önemli değil, %100'leri.
%100 deri. Deri.
Arabanızda, ofisinizde, nerede istiyorsanız kullanabilirsiniz.
Şimdi bakın, eğer biz bu şilteyi buradan çıkarmamış olsak belki seyircilerimiz zannedecekler ki komple bir masaj koltuğu.
Evet.
Gördüğünüz gibi kumandasıyla, araç çakmak girişiyle sadece bütün parçası bu kadar sevgili seyirciler. Bakın kutusuyla böyle gelecekse ben şöyle bir taşımak istiyorum. Bakın bu kadar. Bakın şöyle yaptım.
Koydum koltuğumun altına, işte gidiyorum. Şöyle yürüyorum. Döndüm, geldim koltuğumun üstüne koyacağım sevgili seyirciler. Diyelim ki bu koltuktan sıkıldım. Ben bu rengi artık siyahta değil de yeşil koltukta kullanmak istiyorum. Alıyorum bunu, kucaklıyorum sevgili seyirciler. Yeşil koltuğumun üstüne götürüyorum. Böyle yerleştiriyorum. Bakın ne kadar basit. Herkes kuş gibi hafif bakın. Şilte budur işte sevgili seyirciler. İşte teknoloji bu teknoloji. Bu büyük o ağır ağır koltuklarla uğraşmıyorsunuz. Şimdi bakın bunu yerleştirdik, komple bir masaj koltuğu gibi oldu. Hani o 1 TL ile çalışan büyük masaj koltukları vardır alışveriş merkezlerinde. Atarsınız 1 TL'yi, 3 dakikadan geri saymaya başlar. Yoğurur, yoğurur, yoğurur. Ondan sonra pat bitiverir, bir daha bir atarsınız ki benim başıma geldi. 1, 1, 1, 1, 1. Ara ki bulasın, her yerde de yoktur. Habire paralarınız gider. Sevgili seyirciler, siz sadece ve sadece 99 TL ödeyeceksiniz. Bu masaj şiltesini alacaksınız ve koltuğunuza istediğiniz evinizin neresindeki koltuğa isterseniz koyuyorsunuz. Bakın şuradaki çıt çıtlarından, bakın şöyle gösterelim. Altta çıt çıtları var. Bakın. Çıt çıtlarından, bakın bu bayağı da sağlam ha. Aa, bırakmıyor bak. Ah bıraktı. Çok da sağlam yapmışlar. Cırt cırtından sevgili seyirciler sabitliyorsunuz ve bir daha da tamamen o koltukla bütünleşiyor. Sanki masaj şiltesi değil de komple bir masaj koltuğu haline geliyor. Ondan sonra keyfini sürmeye başlıyorsunuz sevgili seyirciler. Bakın 7 ayrı motoru var. 8 farklı masaj modu var. 3 ayrı zamanlayıcısı var. Ayrıca 3 ayrı zamanlayıcısını aktif hale getirdiğinizde üzerinde 3 saat 5 saatte otursanız kendisi durup çalışıyor. Bütün o 8 farklı masaj modunu tek tek aktive ediyor ve siz bir daha da karışmıyorsunuz. Ayrıca ısıtma özelliği var. Bakın görüyorsunuz. Bu masaj şiltemiz Avrupa Birliği standartlarına uygundur sevgili seyirciler. CE belgesi var. 2 yıl garantili. Ara ki bulasın 299 TL'ye bile piyasada. Biz size 0212 233 36 36 0212 233 36 36'yı arayan ilk 150 kişiye değil 99 TL'ye göndereceğiz.
Sadece kargo KDV dahil.
100 TL verdiğinizde 1 TL'nizi de geri alacaksınız. Sizden o 1 TL'yi de istemiyoruz ama kuryeciye bahşiş bırakır ya da bırakmazsınız. O da size kalmış. Kaçırılmayacak bir fırsat sevgili seyirciler. Üzerinde kitabınızı okuyun, gazetenizi okuyun. Günlük hani hayat dair, işinize dair planlarınız, programlarınız varsa oturun o masajını yaparken siz de düşüncelerinizi veyahut da kaleminiz, kağıdınızla yazacaklarınızı, çizeceklerinizi üzerinde çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer hani karı kocalar arasında bazen hani kıskançlık da olabiliyor. Dilerseniz iki tane alabilirsiniz. Birini kendinize, birini eşinize. Evinizde iki tane de olabilir. Çünkü 99 TL sudan ucuz bir fiyata geliyor.
Ben alırım eşime vallahi. Eşim olursa bir...
Peki Nevin Hanım? Allah söyletti.
Efendim?
Allah söyletti diyeyim.
Ne?
Şimdi siz
Eş yerine alıyorum bu <laughs> eşe gerek yokmuş. <laughs>
bunu aldığınız zaten üzerine oturursunuz saatlerce, hiçbir şey unutursunuz. Hayatı unutturur size bu.
Arabamda lazım, evet. <laughs> Ay utandım ya.
Şimdi Nevin Hanım, sizin düşünceniz nedir? Hemen bir alabilir miyim?
%100 alın beni dinleyin, pişman olmayacaksınız.